Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle daha önce de göstermiş olduğum konserveleme tekniğini hem tekrar hatırlatmak hem de izlemeyenlerin de izlemesini sağlamak için tekrar çekmeye karar verdim. Şimdi ben yepyeni bir sos yaptım. Kışlık bir sos. Daha yeni indirdim. Gördüğünüz gibi konserveledim. Bunun aynısını çorbalar için, e, hem etli hem etsiz yemekler için de yapabilirsiniz. Etli yemekler için yirmi günü on beş günü aşmayacak şekilde, etsiz yemeklerde bir ay ve otuz beş gün arasında çok rahat kalabiliyor. Kuru, temiz bir kavanoz aldık. İçerisine hemen yaptığımız sosumuzu dolduruyoruz. Sosumuzu sıfır olacak şekilde koyuyoruz. Hemen şöyle etrafını temiz bir bezle gezdiriyoruz. Çok sıcak bu arada. Ağzı sıfır. Temiz bir kapak. Yeni alınmış olması tercih. Koyduk. bir, iki, üç. iki öne, bir geriye. Ağzı bu şekilde pıt pıt etti. Hemen çevirdik. Çevirmeye de bilirsiniz. Ben çeviriyorum. Böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Diğer konservelerim de bu şekilde. Şöyle göstermek isterim bakın. Bu tuttuğunun belirtisi. Zaten eğer tutmazsa arkasını çevirdiğiniz zaman, şöyle yaptığınız zaman fıs diye bir ses duyuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve çok güzel tariflerde, çok güzel püf noktalarda benimle buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.